Elazığ'da yirmi dört Ocak'ta meydana gelen depremde yaralı kurtarılan bedensel engelli Pınar Kalay'la Nazmiye Düşmez, enkaz altındaki o anları anlattı.
Merkez üssü Sivrice ilçesi olan Elazığ ve Malatya'da toplam kırk bir kişinin yaşamını yitirdiği altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremde enkaz altından kurtarılan depremzedeler kurdukları yeni yaşamlarında acı dolu günleri geride bırakmak istiyor. Elazığ Mustafa Paşa Mahallesi'nde çöken Kalay Apartmanı'nın enkazında annesi ve amcasını kaybeden, kendisi de yedi buçuk saat sonra enkaz altından çıkarılan Pınar Kalay'la aynı binada annesini kaybedip on altı saat sonra kurtarılan Nazmiye Düşmez, benzer acıların bir daha yaşanmamasını istiyor. Bedensel engelli Pınar Kalay, depremin kendisini engelli haliyle tek başına yaşamaya mahkum ettiğini söyledi.
Ben enkaz altından çıkarıldıktan sonra hastanede ilk gözümü açtığımda Cumhurbaşkanımızın beni ziyaret etmeye geldiğini ve elini omuzumda hissettim. Bu eli hep omuzumdaydı zaten. Deprem sadece bina yıkımlarına değil, sizin yeniden belli bir yaştan sonra yeni bir hayata hazırlamanıza, bundaki zorluklara göğüs germenize, bu, bu şekilde mücadele etmenize de sebep verdi.
Şimdi bir düşünün, bir enkazın altında bir insanın kalması ne demek biliyor musunuz? Bir mezarın içinde bir insanı on dört saat ya da yirmi iki saat örnek veriyorum. Ya da otuz saat, otuz beş saat bir insanı bir mezarın içine bırakmak gibi bir şey oluyor. Yani enkazın altında kalmak demek o demek.
Depremde annesini kaybeden Nazmiye Düşmez, ekiplerin yardımıyla on altı saat sonra enkaz altından çıkarıldığını, TOKİ tarafından Cumhuriyet Mahallesi'nde yaptırılan konuta yerleştiğini ve yaşamını tek başına sürdürdüğünü belirtti.
Depremde enkazda bütün anılarımı kaybettim, bütün hatıralarımı, hayatımı kaybettim. Depremden çıkar çıkmaz bir ay sonra devlet e, evimi verdi, anahtar teslimi yaptı, bu evimi verdi. Allah razı olsun devlet her zaman için depremzedenin yanında, yanımızda. Devlet olmasaydı bugünlere gelemezdim. Allah razı olsun devletten.